Plastik pencere camlarınızı çıkarmak mı istiyorsunuz? Cam çıtalarını çıkarmanın kolay bir yöntemi var. Ağzı geniş aparatlarla bu iş rahatlıkla yapılabiliyor. Ben burada keser kullandım. Keser ağzının keskin olmaması profile daha az zarar verdiğini söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi rahatlıkla çıkarılabiliyor. Camı çıkarıyorum ve diğer camı takıyorum. Cam çıtalarını takmak aslında bu kadar kolay değil bu tarz profillerde. Bunun için cam tokmağına ihtiyaç var. Biz sonrasında burada cam tokmağı kullandık. Hep birlikte daha güzel işler yapabilmek için kanalıma abone olmayı ve lütfen videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.